Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz, keyifler yerinde mi? Bugün sizinle birlikte Clash Royale oynuyorum. Oynamasından da çok keyif aldığım dev mezarlık destesiyle oynayacağım. Eğer bu desteğiyle oynamadıysanız kesinlikle bir kere şans vermenizi öneriyorum. Çünkü oynaması gerçekten çok keyifli bir deste. Bakalım biz neler yapabileceğiz. Dükkandan da oyun gemisini gene desteklemeyi unutmazsınız arkadaşlar. İlk rakibimizi bulduk. Muhammed Salah geldi. Bol şans Muhammed. Bu arada sanırım Muhammed Salah da Liverpool'da oynuyordu. PES 2022'de bizim bacanakla oynuyordum. Orada görüyordum. Sunny ile birlikte oynuyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Doğru. Evet, ben devle başlayacağım. Adam felaket kulesini koymuş. Zaten oyunda bana hani devle başlar der gibi bir el bırakmış. Derken hocam şöyle bir güzel. İyi dondurma. Devimiz hiç hasar almadan direkt kuleye bir gitsin. Bakalım ne olacak. O şimdi devi savunurken ben de sol taraftan gene mezarlık hata yapacağım. Aynen, dev savundu. Sol tarafa ne yapacaksın? Kartopu elimde. Tamam, sol tarafı kaybetti. Sağ tarafa da çok ciddi bir hasar yedi. Ona bir tane dev kartopu atsak tamamdır. Hızlı bir başlangıç yaptı. Hatta 3 taca da çok ciddi hasar verdik. Oo, çok avantajlıyız. Çok seri ve hızlı bir başlangıç yapınca hatasının bedelini de ödedi. Böyle bu taraftan mı başlasam? Şu taraftan başlayacağım ya. Oo, ne diyorsun ya? Dayı. Atacağım lan dondurmayı. Vallahi dondurmayı atar diye biraz beklettim ama atmadı dondurmayı. Kanka. Yardırıyorum. İyi güzel dondurma. Alır onlar orayı. GG. 3 taş gelir mi? Madenci de bayıldı. Vuruyor. Vuruyor. Tamam, acele etmeye gerek yok. İnin altına kadar düşürdük. Güzel bir atakla zaten işi bitirebiliriz. Adamın elinde hem dondurma hem valkür hem de büyücü var. Sıkıntılı kartlar. Ya savunmasını yapabilir aslında istese de. Tabii ki isterse. Herhalde saldı. Ama o az önce savundu. Aynen, büyücüyü çıkarttı. Hocam dev tek başına gider. Orayı parçalar diyecektim ki ulan felaket kulesini unuttum ben ya. Tamam, Felo gitti. Valkür arkada çok güzel çalışıyor ama yarasalar da gayet tatlı bir iş çıkarttı. Kanka bir tane vurur oraya ya her türlü.
Bir tane daha atıyorum. Atıcı kule. Kardeşim adam ben. Dev misin be? Mükemmeldi. Kanki. Dakika bir gol bir, hemen dondurmayı kullanma bir dahakine. Sonraki rakibimizi de bulduk. Bakalım nesi var göreceğiz. Bol şans. İyi bir başlangıç. Bol şansla başladık. Kanka oyun aslında bana var ya hani devle direkt başla diyor ama şu elime aha aynı kart çıktı. Gece cadısının da gelmesini istiyorum. Çünkü hem havaya vuran neredeyse tek kartım diyebilirim. Hocam okları kullanmayacağım. Minyonu falan vardır. Elimizde oklar kalsın. Aynen onda da dev var. Şimdi gece cadısı şeyi çok güzel eritir. İnşallah adamda yoktur. Cehennem ejderhası yok aynen. Cadı da çok güzel eritiyor devi. Ama bizde atıcı var. Bu iyi bir haber. Aynen öyle. İyi ki oklar atmadım ha. Tamam süper. Şimdi bir daha atağa kalkabilir. Çok güzel. Tamam süper. Şimdi kankalar şöyle yapacağım. Diyorum ki şunu destekleyeyim sadece. Çok fevri davranmayayım. İyi. İskelet ordusunu da kullandı. Güzel. Dev kartopunu da kullandın. İyi. Şimdi dev atarsa zaten işi bitiririm direkt. İskelet ordusuyla. Cadının şeye kilitlenmesi lazım. Deve. Tamam deve kilitlendi hocam. Okey. At minyonları. Atmıyor oraya. Tamam. Dev kartopun yok. Şunu bir eritelim. Okları da varmış. Güzel. Ya destemiz birbirine benzer birazcık. Muhtemelen adam da mezarlık kartıyla oynuyor ama daha henüz çıkartmadı. Anlı şimdi çıkarttı. Hocam dev kartopunu bir tık yanlış attın. Aynen öyle. Geliyor hocam. Atıcı ölme. Adam ben. Şu kule bir yavaşlasın. Oraya böyle şöyle güzel bir hasar çıkartalım. Evet kuleyi aldık, süper. Geliyor geliyor. Tamam. Senin son şanslarından bir tanesi. Şöyle atacağım. Ulan var ya, attığı timingi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Atacağım ki okları da. Döndüremez. Süper. Orayı vermedik. Kanki ne yaptım be? Terse niye saldırıyorsun ki? Daha bu tarafa almadın. İyiydi iyiydi. Son anda iyi bastırdı ama tabii ki maalesef minyonları değerlendirmedi. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Hiroka geldi. Evet, elim güzel geldi. Elim çok iyi geldi. Oo tamam, süper. Aynı yönden çıkarsak daha güzel olur. En azından Mega Şövalye'de gece cadısı çürütür. Çürütür ne lan? Eritir ya. Zıpla. Oo bu neymiş lan? Tamam. Şöyle atar mıyız? Atmayız ama cellat şeye döndü. Güzel oldu la bu. İstemeden de olsa güzel oldu çünkü şey öldü. Mega Şövalye. Atıcı mısın be? Atıcı mısın be? Kankalar kuleye de vuruyor. Atıcı süper iş çıkarttım be reis be. Tamam gel böyle. Hocam çıkıyorum bir daha. Şöyle saldım. Çünkü elinde iksirin yok. Şurayı birazcık alalım ya. Kule de yavaşladı. Oraya bir çaktırmadan alabilir miyiz arkadaşlar? Teşekkür ediyorum. Vermedi. Ama çok güzel bir hasar çıkarttık. 500'e kadar indirmeyi başardık. Bu saatten sonra büyüye bile dönsem o tarafı çok rahat alırım ki dönmeyeceğim. Gönderdim binicini. Tamam. Bir vurdun. Tamam süper. Bir tane vurdu. Büyük ihtimal cellatını ya da prensini atacaktır. Herhalde Mega Şövalye'ye atmaz. Prensi atarsan atarım. Ki attım da zaten. Saldı orayı. Evet, Mega Şövalye atmayı tercih etti. Kanka yanlış bir tercih. Çünkü orada atıcı ölse bile ne yarasalar yaşamaya devam edecektir. Çok büyük bir yanlış yaptığı için hemen tekrardan bir atağa kalkacağım. Kanka gel böyle. Elimde şu anda yarasalarım var. Aynen. Onu da gönderiyorum. Babuş güzel çarpma. Evet tertemiz. Aldık mı orayı? Alamadık. Süper. Şöyle gel. Binici iki tane vurdu. İyi tamam. Elinde cellatım var. Mega şövalyem var. Hocam şöyle 3 taca doğru gidiyorum.
Hocam attım bunu da. Ulan bir sürü yarasa var orada. Cellat rahat dur cellat. Aga be. Yuşa çalır mıyız? İzin vermez ki. Birinci de göndermiyor. Adam hala savunmanın derdinde ya. Tamam lan gel. Vuramayacaksın oraya. Aynen öyle, vuramadın. İyi oyundu. Hiroka. Federico. Yeni rakip arkadaşlar. Şimdi elim gene iyi geldi sayılır. Kötünün iyisi. Her türlü iş çıkartır. Elinde binicidir vesaire bir şey varsa işi götürürüz diyecektim ki adam zaten güçlü madenciyle başladı. Şimdi şeyi çıkartabiliriz. Yarasa nerede ya? Yarasa gelse de çok iyi olurdu. Binici oynuyor. Kanka diğer tarafa çıkacağım mı? Tamam. Ben buradan atağa kalkarım. O dev. Bomba kulesi. Dev nereden çıktı? Dev benim ya. Hiç vuramayız. Diğer kulede çalışıyor çünkü. Şimdi binicisi dönmemiştir. Bir kart sonra binici dönecek. Buz ruhunu atıp arkasından. O dönmüş lan. Oha. A şey vardı. Şampiyonu çıkarttığı için döndü. Evet, sol tarafa da sağ tarafa da güzel vurdu. Sağ tarafa bir, sol tarafa iki tane vuruş çıkarttı. Ama biz bu işi götürürüz hocam. Güzel. Tamam, kuleye de vuruyoruz. Ya atıcı. Adam gibi adamsın be. Tek başına gitti, ne kadar hasar çıkarttı görüyorsun orada. Sen böyle gel. Aynen tamam kanki olur. Ona da varız. Oh buna da varız. Şimdi oraya bir dev kartopu lazım ki oradaki şey ölsün. Hocam be. Öldü mü? Öldü öldü. Silahşör öldü. Süper. Kuleyi bile aldık. 10 numara 5 yıldızı kardeşim. Ya dev kartopu çok çok fazlasıyla iş çıkartıyor arkadaşlar bu arada. Atacağım mı bir şey? Atacaksın aynen, deprem at. Kanka bitti iş ya. Aynen, yapacak bir şey yok. Zorlar. Oh, onu da tersten çıktın. Atarım hocam dev kartopunu. Silahşör gitti. Oo, o da eridi, süper. Şimdi şöyle ortadan bırakırsak hangi tarafa doğru gidersen.
İş biter hocam. Tamam, diğer tarafa çıktım. Sorun yok. Bir tane iskelet seni yakaladı orada. Sağ kuleyi de aldık. Mükemmel bir şekilde. Devam ediyorum atağa. Hocam attım bunu da. Bomba kulesi mi gelecek? Bakıyorum bir. Hocam o silahşör bir ölsün orada. Lan silahşör tam ölüyordu. Deprem attı arkadaşlar oraya. Tamam, silahşör de öldü. Süper. Zaten maçı kazandık. <laughs> İyi oyundu kanki. Senlik bir şey yoktu. Uykun geldi sanırım. Hadi git de uyu. Sonraki rakibi de bulduk. Arkadaşlar Valkür ve Tomruk gördüm. Umarım Valkür'ü oynamıyordur. Valkür birazcık bize zıt. Defansa kullanırsa işi bitirebilir. Elimde dev var. Direkt devle başlayacağım. İskelet ordusuna güveniyorum. Herhangi bir binici hata yaparsa işi bitirebiliriz derken oğlum mezarlığa atmam lazım. İksir bekletecek miyiz? Evet, birazcık bekleteceğim. Köprüyü geçsin. Aynen öyle. Tamam. Peki hocam. Ben de senin kraliyet devini yerim. Gitti kanka kraliyet devi zaten. Senin de sağ kulen gitti. Babuş. Şey öldü mü? O da öldü. Oo, balıkçı da öldü. Kanka ilk elden gittin ya. Çocuk arkadan bir kraliyet devi atayım dedi. O da bin pişman olmuştur büyük bir ihtimal. Ben tekrardan devle çıkacağım. Sen gene köprüden kraliyet devi atmaya karar verirsen haber et. Çünkü işi bitirebiliriz. Bu sefer atmıyor arkadaşlar. <laughs> Satmış olabilir. Çünkü morali bozulmuş olabilir. Yani ilk turdan hemen bir kuleyi kaybetmek insanı yorar. Sattı arkadaşlar. Neyse, 3 taç alma keyfini sizinle birlikte yaşayalım. Ulan bir hamleye oyundan soğuttuk adamı ya. O şeyleri, goblinleri savunmaya değil şeye atacaktı. Yani savunmaya atacaktı ama kuleye atacaktı. Mezarlığa atması gerekiyordu. Güzel. Sonraki rakibi de bulduk. Janet geldi. Bol şans Janet. Şimdi elimde dev var. Ama başlayacağım ya. Hem iskelet ordunun hem de atıcım olduğu için. Aynen öyle. Buna güvendim zaten. Güzel. Sen şimdi de sola bir iksir kullan. Oh tatlı. Süper. Ama gece cadısı gelmedi işte. Tamam neyse, yarasalar geldi. Yarasalarla destekleriz. Niye alıyorsun reis? Allah Allah. Hocam şöyle atacağım. Evet, dönüş tehlikeli. Aşırı tehlikeli. Oğlum çocuk niye zırlıyor? <laughs> Şöyle bir durun. Ay kaçırdım onu. Tamam, şeyin ölmesi lazım. Atmam lazım bunu ya. Ulan elektro büyücü var ya. Nasıl işlerimizi bozdu. Zıplama. O süper. Evet, kötü bir başlangıç. Hocam. Senin derdin ne? Anlamadım ama. İşini bitireceğiz gibi geliyor bana. Sana senin antin şeklinde geliyorum. O böyle trollük yapmaya çalışıyor. Ben de sevimlilik yapacağım ona. Evet. Cehennem ejderhası bizi üzecektir diyecektim de. Abi biz çok iyi hasar çıkarttık. Oo gitti kanka kulen. Vallahi kulen gitti. Lan ne diyorsun ya? Ay gitti. Çok pis yakalandık. Lan elektro ejder. Evet, sıkıntılıyız. Atacağım abi, 3 taç yiyeceğiz yoksa. Vay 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 vay. Hocam. Atağa kalkmam lazım. Zaten maç gidici. O süper. Elektro ejder şeye yakalandı. Mega şövalyesi de var. Hocam bir durun bakalım. Şimdi sağ kuleyi <laughs> aldık almasına da kardeşim bizi parçalamaya gelecek şimdilik. Şöyle attım babuş. En azından cehennem ejderhası ölsün. Şöyle gel babuş. Sen hiç kuleye vurma reis. Tamam süper. Şimdi hocam kalktım hata. Yarasalara güveniyorum derken evet adam çok problemli. Hem cehennem ejderhası hem de mini pekkası. Hocam sen hiç vurma. Aynen öyle. Binici hiç vurmadı. Süper. Şimdi o 3 tacı zorlayacak. Binici iki kere bir kere bile vursa belki büyüye bilene dönebilir biliyor musunuz? Yani zorluyorum ama boşuna gibi geliyor, bilmiyorum. Şöyle atmam lazım çünkü elimde kart yok. Aynen kanki, yığ oraya. Ya şu cehennem ejderhası çok problem ya. Yarasalar ve dev kartopunu da şeye saklıyorum. Biniciye. Böyle cehennem gece cadısıyla çıkabiliriz. Ulan var ya. Cehennem ejderhasına... Hocam böyle gelin.
Vurma. Tamam süper. Ama bu tarafı kaybediyoruz. Gitti ya maç. Ulan cehennem. Bedavaya attım. Korkudan attım yeminle. Sen şunu bir oyalan ya. Hocam şunu da atıyorum korumalar için. Denk gelmedi. Dev kartopunu da attım. Hocam durun bakalım. Babalar gibi yakaladık. Abi son anda yakaladık ve aldık maçı ya. İnanılmaz. Kanka yanlış tarafa geldin. Hiç gırlama. Hiç gırlama. Mükemmeldi. 10 numara 5 yıldızlı hocam, sana kalp. Sen çok trolledin bizi ama bizden sana bol bol kalp gelsin kanki. Aynen hoşuna gitti biliyorum. Sonraki rakibi de bulduk. Miku is God. <laughs> Enteresan bir klanı var kardeşimizin. Tamam, elim güzel. İyi. Tutarız. Şu arkadaşlar, bu destenin videosunu çekmiştim. Ve çok da başarılı bir deste. Bakalım bu desteğe karşı elimizdeki deste nasıl iş çıkartacak çok merak ediyorum. Bomba kulesi de var. Yarasaları da var. Şimdi izleyip göreceğiz arkadaşlar. Yarasalarını durdurabiliriz. Savunmaya atarsa iş çıkartır. Oklar bayağı iş çıkartacak bize burada. Şöyle attım babuş. Keşke biraz daha bekleseydim. Sorun yok ama. Yakalanmış olabilir. Gene birkaç tane iskelet yarasa da vurulur. Oh tertemiz. Cadı da vurur. Evet, ilk ataktan gayet güzel bir hasar çıkarttık. Sağ tarafı neredeyse aldık sayılır ya. Bir sonraki gitmeme gene böyle bir hasar çıkartırsam iş bitiyor. Sanırım benim destem bu desteğe birazcık anti olabilir. Çünkü hava kartı ve iki tane büyü de işleri döndürebilir gibi geliyor, bilmiyorum. İlk ataktan böyle bir hissiyat verdi bana. At madenci kanki. Madenci goblin, madenci yarasa. Tamam. Defansa gidiyorsun. Anladım. Şöyle birazcık yarasa çıkarsın. Peki hocam. Madenci bedavaya verdin bana. Aynen öyle. Ha, zehri de vardı bunun. Tamam süper. Yarasalar vurur kanka biraz. Vurur muyuz? Vuramayız. Neyse yarasalar vurdu. Gece cadısı da var.
Tamam ya, bir tane vursun ya. Bu kadar da şey olmayalım. Şimdi böyle üst üste ataklar yapmaya devam edeceğim. Bu rakibin kullandığı deste arkadaşlar 2x'ten sonra açılıyordu. Şu an büyük bir ihtimal coşacaktır. Kaldı ki adam şövalye de çok kullanmıyor. Sürekli olarak zehrini acaba bizim şeye mi atacak? Mezarlığa. Şöyle birazcık daha köşeli attım arkadaşlar. Evet, zehri sürekli olarak. Evet, bu sefer yarasayı farklı bir noktaya kullandı ama benim attığım mezarlık sayesinde az da olsa vurmayı başardık arkadaşlar. Evet, erken bir. Vuracak mısın lan? Ay, ikisi birden vurdu. Hocam tehlike arz etmekte. Bu sefer de atıcıyla çıkalım. Şöyle bıraktım babuş. Evet, atıcı tam böyle istediğim performansı vermedi ama gene de olsun. Şöyle atacağım. Hiç riske atmam. Atıcı orayı gayet güzel savunuyor. Yarasalarımız var elimizde. Kanka bu sefer de dev atıcı yarasa yapabiliriz. Aynen öyle. Gönder zehrini kanki. Vuruyoruz ha. Ufak ufak da olsa vuruyoruz arkadaşlar. Çok küçük küçük de olsa vuruyoruz. Yalnız adam bizim sağ tarafı çok güzel indirdi. Şöyle geriden itibaren bıraktım arkadaşlar. Hocam. Çıkıyorum atağa. Bir sürü yarasa var. Oo, zehri çok yanlış yere attın. Kanka gitti o iş. GG. Zehri defansta kullandı ama köprünün orada kullandı. İyi oyundu kanki. Videoyu sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Hoşça kalın. Bay bay.